Şimdi dışarı çıktım.
Çok maçı büyütüyor.
Ee, bir arkadaşımızı bir yere bırakacağız. Sonrasında eve gideceğim. Az önce kahvaltı yaptım. Normalde kahvaltım daha az, erken bir saatte oluyor. Okula gittiğim için sekiz falan gibi en geç kahvaltı yapmış oluyorum. Hani yedi büyük ihtimalle oluyor. Ama şu anda saatlerimiz on bir on geçiyor ve ben on dakika önce falan kahvaltı yaptım. Bakalım, büyük ihtimal öğle yemeğini atlayacağım. Ona göre şekil alacağız.
Aa, buraymış.
Sebeplerinden biri herhalde o terapiyle gelen artık. Gayet güzel bir süre olmuş oluyor. Aynı zamanda online olduğu için ulaşım Cuba Serrano. Selamlar. Şimdi okula geldim ben. Ve tipimi düzelttim. Ceketimi giymiştim, onu giydim. Programın başlamasına daha var. Şu an saat dokuz buçuk gibi bir şey. Ee, program on birde başlayacak ama bizim onda buralar olmamız lazım. İnşallah arkadaşlarım gelirse buradan, e, vlogumu izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Neden geç geliyorsunuz arkadaşlar?
تحزن قلوبنا. ونحن طلاب جامعة السلطان محمد الفاتح.
Yardımcım, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli öğrenciler. Müslümanların ortak dili, Arap lehçelerinin efendisi ve en önemlisi kutsal kitabımız Kur'an'ın dili Arapçanın bugününü kutlamak için bulunuyoruz.
Hepsi eleman bulamazdık. Hiç yapmak işte nasıl gitmiştim usulü. Ne oluyor? Son beş dakikada o zaman bir gelip çıkalım yani.
Vermesin kağıdı.
Sadece olay gelmek mi, sınava girmek mi yani?
Kağıdı veriyor abi. Hocanın hatası, vermesin o zaman kağıdı.
Bilmiyorum, çok yanlış. Yaptığı hareket de çok yanlış.
Öyle onlar da yani.
Şimdi bu dersim bitti. Üçüncü dersime gidiyorum. Ondan çıktıktan sonra da artık evimize gideceğiz. Sabahtan beri tuşa basıyorum, tuş basılmıyor. Çünkü birinci kattayken birinci kata gitmeye çalışıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi sınıfa geldim. Ara var şu an, yarım saatlik bir boşluk var. Orada oturacağım, birazcık ödevi yapacağım. Sırtım o kadar ağrıyor ki. Gerçekten bu çanta beni bitirdi. Neyse gidip oturalım. Evet, şimdi ara öğünümü yapmaya geldim arkadaşlar. Çok ara öğün yaptım bugün. Çok acıktım ya ben. Çok sık acıktım çünkü yemeğimi düzgün getirmemişim. Neyse. Bağırıyorum. Efendim. Bağırıyor. Bar. Hep şunu çıkarandan Allah razı olsun. Yanımızda koca koca şeyler taşımıyoruz. Ama bu çıksa da ben yanımda koca koca şeyler taşıyorum. Neyse. Gidiyorum ben. Akşam yemeğinde görüşürüz. Daha bundan sonra bir şey yemem. Akşam yemeğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geçen vlogdan Rümeysa'yı biliyorsunuzdur. Şu anda karşıma tahtaya geçti, oturdu. Ezanın bitmesini bekliyor. Ve bilin bakalım ondan sonra kim var? Ve tek kişi kim? Ben. Anlatmıyor ya. İnat etti, anlatmıyor. Şu anda öğretmen koltuğunu sevdi ve oturuyor. Hayır, hocaya diyecektim hocam sesim çok kötü. İki haftadır mikrofonla dolanıyorum diye kabul etmez diye demedim. Okumasam çok kötü.
Ama düzgün okumamız lazım. Ama ayıp değil ya. Şöyle oku. En-Nabiga Ez-Zubyani.
Enna, Ennabigatü Zübyani ve e, Zübyani ile başlayan El-Aşa Sadi, Sadi ile e, devam eden, zirveye çıkan e, bir geçim vasıtası haline gelmişti şiir. Hem de Efendimiz İslamiyet'le birlikte geldi. Efendimizin e, şiire bakışında e, göz atacak olursak Efendimiz şiiri direkt reddetmemiştir. Aksine e, toplumdaki toplumun e,
Aferin bak, bunu beğendim. Efendimizin şiire bakışı. Bunu bir yerden mi aldın, sen mi koydun?
neyi? Hocam başlığı mı? Başlığı size sordum. Dediniz, dedim, dedim ki neyden bahsetmemi istiyorsunuz? Siz de
Yok yok, onu demek istemiyorum. Efendimizin dedin ya, çok hoşuma gitti bu. Sen mi koydun, bir yerden mi aldın?
Ben koydum.
İyi bak, güzel bak.
Şeyde genelde Hazreti Muhammed'in diye geçiyor.
Ha, güzel.
Ama ben öyle kullanmıyorum.
Çok güzel. Bak burada en az bir yarım puan aldım. Bir başlık çok.
Hocam bu kadar övdünüz, yarım puandan fazla olması lazım.
Efendimizin şiiri bak güzel bir öyle değil mi arkadaşlar?
Şimdi Üsküdar Meydan'a geldim. Arkadaşımla buluşacağım. İnşallah ses çıkıyordur. Evet. Şimdi Üsküdar Meydan'a geldim. Arkadaşımla buluşacağım. Burada arıza var, biliyorsunuzdur belki. Falafel yiyeceğiz. Falafel dürüm. Aylardır, aylardır değil, iki ay oldu galiba. Sözleştik ama bir türlü denk düşemedik. Bugün artık sonunda buluşacağız. Eğer ki çıkmak isterse videoya alırım. Çıkmak istemezse de yemekleri alırım, görürsünüz. Falafel dürüm yiyeceğiz. Başka bir şey yemek istemiyorum ben şahsen. Bugün sunumum vardı. Oradan çok güzel kesitler çekmiş arkadaşlarım. Onları da koyarım. Ee, aslında sunumu hazırlamıştım. Ama sonrasında yanlış hazırladığımı öğrendim ve dün gece <laughs> oturup ağladım. Sonra on ikiden, on ikiden de değil, birden hatta üçe kadar oturdum ve en baştan tekrar sunumu hazırladım. Bugün de hoca çok beğendiğini söyledi. İnşallah güzel notlar alırım. Aynısının Word dosyasını da hazırlamam lazım. Oradaki bilgilerin aynılarını yazıp daha çok geliştirmem gerekiyor sadece. Öyle. Konuş. Buraya müzik koyarım. Vlog çekerken vlog çekmeyi unuttum. Salak mıyım ben?
Böyle otuz sekizi lan diyorum, şaka mı? Ben otuz sekiz beden pantolon hani
Ben dün otuz altı beden pantolon giydim. Ben.
<laughs> aynı tepkiyi verdim ya.
Yani benim için imkansız. Anladın mı? otuz altı mı?
Ne alaka?
Ben. O yüzden, o yüzden de böyle bir evrim geçirdim ve e, geçirdiğim evrimden çok memnunum. Böyle giymek istiyormuşum ben gerçekten de.
Ve yakışıyor da.
Artık şeyden hoşlanmıyorum. Bol sweatshirtlerden hoşlanmıyorum.
Evet.
Artık çok şey geliyor bana böyle. Ya bu doğru mu bilmiyorum, ergen geliyor. Yani ben lise öğrencisi değilim de artık, yani yirmi iki yaşında genç kızım yani.
Bir de şey var hani, biraz daha kendine önem verdiğini gösteren bir şey bence o şey.